Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün YouTube'dan nasıl para kazanılabileceğini öğreteceğim. Şimdi öncelikle bir YouTube hesabına sahip olmamız gerekiyor. Bu da Gmail hesabı olması gerekiyor. YouTube'dan hesabımıza girdikten sonra kanalımızı oluşturacağız. Kanal oluşturmadan olmuyor. Evet, Murat Keskin diye bir kanal oluşturdum. Kanalı oluşturuyoruz. Evet, artık bir kanala sahibiz. Diğer ayarları daha sonra yapacağız. Sağ üst köşede bulunan hesabımıza tıklıyoruz. İçerik oluşturucu stüdyosuna giriyoruz. Bu arada en güncel hali bu arkadaşlar. YouTube'un yeni güncel formatını size aktaracağım. Diğer bütün videolar eski formattan. Evet, öncelikle kanalımıza geliyoruz. Kanal sekmesine tıklıyoruz. Gelişmiş bölümüne geliyoruz. Evet, buradaki ülke sekmesine giriyoruz ve burayı Amerika Birleşik Devletleri diye işaretliyoruz. Kaydediyoruz bunu arkadaşlar ve şuradaki sekmenin de tikli olmasına dikkat ediyoruz. Ve kaydet seçeneğimizi tıkladıktan sonra değişikliklerimiz kaydediliyor. Daha sonrasında durum ve özelliklere geliyoruz. Bakın arkadaşlar, burada para kazanma sekmesi var. Bütün videolarda buraya giriyor ve buradan etkinleştirmeye çalışıyor. Bu önceki sürümlerde. YouTube'un yeni, gelişmiş, güncel etkinleştirmesi şöyle oluyor arkadaşlar. Alt tarafta ücretli içerik kısmı var. Evet, ücretli içerik. Evet, öncelikle para kazanma sekmesine tıklıyoruz, etkinleştiriyoruz. Evet, başlayın sekmesine tıkladığımız zaman, evet arkadaşlar, başlayın sekmesine tıkladığımız zaman sözleşme imzalama seçenekleri geliyor. Bu üçünü de tıklıyoruz arkadaşlar. İsterseniz güncellemeleri, duyuruları ve kişiye özel ipuçlarını almak istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Ben tıklıyorum. Kabul ediyorsunuz arkadaşlar sözleşmeyi. Ve ikinci adıma geçiyorsunuz. AdSense hesabı oluştur seçeneği geliyor. Arkadaşlar öncelikle burayı yapmadan önce geri geliyorsunuz. Mesela arkadaşlar AdSense kur diyorsunuz. Sonrakiye tıklıyorsunuz. Evet, oturum aç sekmesine tıkladığımız zaman evet, burada Türkçe'yi tıklıyoruz ve ilişkilendirmeyi kabul et diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda aktif ve başvurunuz onaylandı. Para kazanmak için son adımda para kazanın sekmesine tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aktif durumda.